Merhaba arkadaşlar. Alpina A305 dal budama motoru starter yayını takacağız. Bunu çıkarıp bana göndermişler. Nasıl yapılır diye görüntüleyelim. Dal budama ip makarası kırılmış. Bakalım ip makarası var mı? Budama ip makarası bende mevcutmuş. Şimdi bunu değiştireceğiz. İpin ne tarafa sarıldığını, şeyinden biri ne tarafa sarıldığını bilmiyorum. Tahminim bu tarafa. Deneyeceğiz yani.
Bu motoru ben satmıştım. Palasını da değiştirmiştim palasını. Süpürgen palayı değiştirdim. Ucu sivri pala taktık. İnce zincir taktık. Fındık dalları arasında daha kolay sızabiliyor böylece. Dar budamalarda, ucuz motorlardan gördüğüm şu anki en iyisi bu. İleride Romax dal budamayı da deneyeceğim, inceleyeceğim. Bakalım nasıl, kaliteli mi? Motor testerelerinde sıkıntı yok. Dal budamalarda da sıkıntı yoktur inşallah. Steel vs markalar çok büyük paralar, yani pahalılar. Herkesin bütçesi yetmiyor buna. Ucuz kaliteli motorlar da mutlaka vardır. İp bu yana çektiğine göre bu yana dönecek. Doğru takmışız. Kapak içine sola doğru sarmışız, sol tarafa doğru.
Ha, o da oldu da. Biraz zor gibi şeyin içinde ama orası şey yaptı ya.
Girmese tak gidelim yine anasını uğraşma. Da uğraşma uğraşma yeğen uğraşma. Çek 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 anasını çek. Tak tak yeni tak anasını. Zaten bu onun işi de şey yaparsa şey yapar işte anasını satayım.
Makara sıkıştı. Tekrar aynı pulu yerine takacağız. Sıkışmaması için.
Atın şöyle en kötü noktada.
Lazım.
Şimdi daha güzel oldu.
Ben oraya tutacağım. Sen bak. Biraz da çekeceğim yine de.
Şu an neredeyse tam gaz geliyor zaten.
Hı?
Şöyle kalıyor bir bak abi.
Boşluk kaldı yine.
Bakayım.
Sessiz durun ha. Sessiz durun, video yapıyorum.
Kolay gelsin.
Yanaşma video çekiyor. Video çekiyor video.
Arka lambanın birini
Fren
Motoru bir yılı aşkın süre önce vermiştim. 8 ton fındığı olan biri kullanıyor. Parasını değiştirmiştik. Sivri uçtu. Gördüğünüz gibi fındıkların arasında daha iyi sızabilir. Orijinalde genişti. Ben değiştirmiştim bunu. Bunların dandik motorları var. Dandik
şu an yanıyor mesela.
yani
Ön yanıyor.
600 TL altı motorlarda şu hortumlar büyük sıkıntı oluyor.
Belki de frene basıyor.
Daha sıfır iken bile delinip patlayabiliyorlar. Eğer öyle bir elinizde öyle bir motor varsa bu hortumları değiştirin, kontrol edin.
Hiç can.
Bunların patlak olduğunu ise benzin pompasından anlayabilirsiniz. Benzin yerine hava gelir.
Şu altta sigortalar var. Onlardan olabilir mi o? Şurada bir sigorta mı? Ne o? Neredeydi lan o? Şurada bir yerde vardı lan. Şu frenin altında mı? Nerede? Burada bir yerde ben gördüydüm bir sigorta ama. Aha şu. Şurada bir şey var ya. Frenin altında.
Pedalın diyor.
He?
Frenin düğmesi.
Bu videoda motorun zemberek yayı nasıl takılır, ipi nasıl takılır görüntüledim. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler.